Geçen ay Irak'ta önemli bir toplantı oldu. Toplantının mahiyeti ve katılanlardan dolayı bizleri yakından ilgilendiren bir toplantı olduğu gerçeği de ortaya çıkmaktadır. Fransız istihbaratı, PKK'nın üst düzey yöneticileri ve Orta Doğu'da İsrail'in Truva atı olan Muhammed Dahlan'a bağlı kişiler bu toplantıda yer almıştır. Toplantının ana gündem maddesi ise Türkiye. Gelin şimdi bu toplantının ayrıntılarına Koray Kamacı'nın analiziyle yakından bakalım. Türkiye, özellikle son dönemde bölgedeki etkinliğini arttıran pek çok önemli hamle yapmıştır. Bu hamleleri ise başta emperyalist güçler olmak üzere bölgede şeytani çıkarları olanları bir hayli rahatsız etmiştir. Fransa ile de son zamanlarda Doğu Akdeniz dahil olmak üzere pek çok konuda karşı karşıya gelindi. Bu da bölgedeki Fransız istihbaratını harekete geçirdi ve PKK'ya yeniden daha güçlü destek olma adına da önemli toplantılar yapıldı. Bu toplantıların da en büyüğü geçen gün yapılan ve Muhammed Dahlan gibi bölgenin en önemli adamlarının da temsilcilerinin katıldığı toplantı oldu. Muhammed Dahlan, Türkiye'yi bölgede direkt düşman olarak gören 15 Temmuz darbe girişiminde finans kaynaklarının başında geliyordu. Dahlan, Körfez ülkelerini de Türkiye'ye karşı kışkırtan isimlerin başında gelmektedir. Türkiye 3 ay önce Dahlan hakkında kırmızı bülten talebinde dahi bulundu ama Interpol tarafından bu talep reddedildi. Ayrıca Orta Doğu'da Kasım Süleymani suikastında bile Dahlan'ın parmağı vardır. Nitekim Süleymani öldürüldükten sonra Orta Doğu'da Dahlan daha da güçlendi ve pek çok yerde söz sahibi olmaya başladı. Arkasındaki en büyük destekçisi ise İsrail. Dahlan hakkında daha pek çok önemli husus var. Lakin bunu daha önce Dahlan hakkında yazdığım yazılarda belirtmiştim. Böylesine önemli bir isme bağlı kişilerin de bu toplantıya katılması toplantıyı çok daha önemli bir hale getirmektedir. Dolayısıyla Muhammed Dahlan hakkında uzun bir süredir araştırma yaptığım ve kendisini yakinen takip ettiğim için de bu toplantı bilgilerine ulaştım. Görünüşe göre yakın dönemde Türkiye üstüne daha sert müdahaleler planlanıyor ve bunun için de bölgede irili ufaklı müttefiklik ilişkisi kurulmaya çalışılıyor.
Bizler içeride her daim güçlü ve birlik içinde olmalıyız. Türkiye pek çok cendereden çıktı ama bu sefer Türkiye üstüne büyük bir oyun kuruluyor ve Türkiye her defasında daha çok tehlikeyle karşı karşıyadır. Yakın gelecekte Türkiye'nin Avrasya bloğuna daha fazla kayacağını düşünüyorum. Bunu bilen Atlantik bloğunun küresel güç odakları da Türkiye'yi daha fazla güçsüzleştirerek içeride bir kaosla yeniden NATO ve Atlantik bloğuna boyun eğmesini istiyor. Ben bu konuda özellikle de ABD Başkanı seçilen Joe Biden'ın bu konuda Türkiye'ye baskı uygulayacak olmasını da şu şekilde yorumluyorum. Türkiye'ye bu yönde yapılacak baskının Türkiye'yi daha fazla Avrasya'ya, Asya'ya yakınlaştırması da önemli diye düşünüyorum. Ve son söz, Türkiye gelecek yakın dönemde daha da keskin ve net kararlarla Avrasya'nın parlayan yıldızı olacaktır. Evet kardeşlerim, araştırmacı yazar Koray Kamacı toplantının ayrıntılarını böyle anlattı. Buradan kendisine teşekkür ediyor ve bölgedeki oyunları anlatmaya devam etmek istiyorum. Bölgede çok garip olaylar dönüyor. Bu olayları anlamakta bazen güçlük çeksek de her şey yapbozun parçaları gibi teker teker yerine oturuyor. Bu bölge medeniyetin ilk kurulduğu zamandan beri çok önemli olaylara sahne olmuştur ve olacaktır da. ABD var tabi sıradaki oyun senaryosunda. Ele tek çekme taraftarı oldu Orta Doğu'dan. Yazdıkları senaryo artık sona erdi demek ki. Tamamen çekilmeden önce son bir vurgun yapsak ya şunlara, öcümüzü alsak da içimiz rahatlasa. Savunma Bakanlığı basın mensuplarına açıklama yapan Miller, 15 Ocak 2021'den itibaren Afganistan'daki asker sayımız 2500 olacaktır. Irak'taki asker sayımız da aynı şekilde 15 Ocak itibariyle 2500 olacaktır dedi. Christopher Miller, ABD Başkanı Donald Trump'ın bu kararının ulusal güvenlik öncelikleriyle uyumlu olduğunu ve aylardır ulusal güvenlik ekibiyle yaptığı istişarelere dayandığını söyledi. Miller bu konuda başta NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ve Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani olmak üzere birçok müttefik ülke liderleriyle istişare ettiğini ifade etti. 11 Eylül 2001 saldırılarının ardından Afganistan ve Irak'ın işgaliyle başlayan savaşları bitireceklerini vurgulayan Christopher Miller, çocuklarımızı bu süresiz savaşların ağır yükünden kurtaracağız diye konuştu. Konuyla ilgili basın mensuplarına değerlendirmelerde bulunan bir savunma yetkilisi ise Trump'ın çekilme kararını Ulusal Güvenlik Kabinesi'nin tavsiyesi olduğu doğrultusunda aldığını ve kararın başkanlık yarışına katıldığı 2016'dan bu yana Amerikan halkına verdiği sözle uyumlu olduğunu belirtti. Afganistan ve Irak'taki koşulların artık Amerikan halkını ve menfaatlerini tehdit edecek durumda olmadığını belirten yetkili, El-Kaide'nin söz konusu iki ülkede de aktif olmasına ilişkin bir soruya ise, El-Kaide 10 yıllardır orada ve çekilmiyoruz dediğimizde onlar yarın oralardan çıkacak değiller yanıtını verdi. Afganistan'da Taliban ve Afgan güçlerinin yenişemediğini ifade eden yetkili, ülkede çözümün barışçıl bir müzakereden geçtiğine dikkat çekti.
ABD'nin terörle mücadele misyonundan bir değişiklik olmayacağını belirten yetkili, 2500 askerin iki ülkede de gerekli görevler için yeterli olacağını ifade etti. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien, Afganistan ve Irak'ta sayıları 15 Ocak'a kadar düşürülecek Amerikan askerlerinin tamamının Mayıs ayına kadar ülkesine dönmüş olmasını umduklarını açıkladı. ABD Savunma Bakan Vekili Christopher Miller, ABD'nin Afganistan ve Irak'taki asker sayısını 15 Ocak 2021 itibariyle 2500'e düşüreceklerini açıkladı. Ardından O'Brien Beyaz Saray'da gazetecilere konuştu. O'Brien, ABD Başkanı Donald Trump'ın 4 yıl önce göreve geldiğinde ülkenin içinde bulunduğu sonu gelmeyen savaşları bitirme sözü verdiğini anımsatarak bugünkü asker çekme kararıyla bu sözü yerine getirdiğini vurguladı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le bugün bir telefon görüşmesi yaptığını aktaran O'Brien, Stoltenberg'le bölgesel meseleleri konuştuk ve ona NATO'nun Batı'nın ulusal güvenliğinin yanı sıra Irak ve Afganistan gibi deniz aşırı misyonlarımızın güvenliği ve özgürlüğüne yaptıkları katkılardan dolayı teşekkürlerimi ilettim ifadelerini kullandı. Pentagon'un bugün ABD'nin Afganistan ve Irak'taki asker sayısını 15 Ocak 2021 itibariyle 2500'e düşüreceklerini açıkladığını anımsatan O'Brien, Irak ve Afganistan'da kalan askerler büyükelçiliklerimizi ve ABD hükümetinin buralardaki diğer kurumlarını koruyacak. Bu askerler diplomatlarımızı savunurken düşmanı geri püskürtecek. Başkan Trump, Mayıs ayına kadar bu ülkelerdeki tüm askerlerin güvenli bir şekilde evine dönmüş olmasını umuyor ifadelerine yer verdi. ABD'de 3 Kasım Salı günü yapılan 59. başkanlık seçimlerinde resmi olmayan sonuçlara göre Demokratların adayı Biden galip gelmişti. ABD Başkanı ve Cumhuriyetçi aday Trump ise seçimlerde hile yapıldığını ve asıl kazananın kendisi olduğunu öne sürüyor. Tabi bölgenin olmazsa olmaz baş yılanı İsrail'i söylemesek olmaz. Bütün Orta Doğu'yu birbirine katan, herkesi birbirine düşüren, Amerika Birleşik Devletleri'ni dahi parmağında oynatan bir ülkeden bahsediyoruz. Kendi dininden olmayanı insan yerine koymayan, her türlü zulmü müstehak gören bir ülkeden bahsediyoruz. Böyle bir şeyden bahsederken de tabii yine akıllarını karıştıran, onları irite eden bir Türkiye var karşılarında. Kaşıntıları da bundan kaynaklanıyor. Zaten Türkiye'de bunlara dur demese Orta Doğu'da daha neler olurdu, varın siz hayal edin. Zira tahminimiz öyledir ki akla hayale gelmeyecek şeyler dönerdi de kimse gıkını dahi çıkaramazdı. Mazlumun ahı yeri göğü inletirdi de bir baba yiğit çıkıp da siz ne yapıyorsunuz bile diyemezdi. En son Kaddafi'ye olanlara şahit olduk. Kaddafi'ye olanlarla İsrail'in Türkiye Cumhurbaşkanı'nı tehdit ettiği günleri de unutmadık. Son yıllarda Afrika üstünde etkinlik kurma ve nüfuzunu artırma çabalarına giderek çoğaltarak siyasi elini güçlendirme girişimlerinde bulunan İsrail, resmi istihbaratın hazırladığı bir raporun ardından alarma geçti.
Netanyahu'nun İsrail Afrika'ya geri dönüyor ve Afrika'da İsrail'e dönüyor sözleriyle duyurduğu Afrika politikasıyla siyasi ilişkilerde bir sıçrama uman İsrail, yayınlanan son raporla birlikte durumun ciddiyetini kavradı. İsrail İstihbarat Bakanlığı tarafından yapılan bir araştırmanın sonuçlarını paylaşan İsrail Hayom gazetesi yayınladığı analizde Türkiye'nin bölge üstündeki gücünün arttığını duyurdu. Yayınlanan raporda Afrika ülkelerinin Birleşmiş Milletler'de İsrail lehine kullanılabilecek bir oy bloğu olduğundan bahsedilirken, bu ülkelerdeki potansiyel işbirliği şansının kaybedilmemesi gerektiğini vurguladı. Raporda Türkiye ve Çin'in son yıllarda Afrika'da artan gücünden bahsedilirken, özellikle Türkiye'nin kurduğu diplomatik ilişkilere dikkat çekildi. Son 10 yıl içinde Türkiye, Afrika'daki resmi temsilciliklerinin sayısını 4 katına çıkardı. Büyükelçiliklerin sayısı 12'den 42'ye çıkarken, ticari danışmanlık ofislerinin sayısı da 26'yı buldu ifadelerinin kullanıldığı raporda, Türkiye bazlı projelerin giderek arttığından da bahsedildi. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.